Temizlik yaparken bir deste para buldum. Onu da sahibinin komşusuna verdim.
Ne kadar para?
Bir deste.
Kaç liraydı yani destede?
Üstünde 4800 yazıyordu.
Nerede buldunuz tam olarak?
Ev sahibinin kapısının önünde.
Teşekkür ederim dürüstlüğü için. Alıp gidebilirdi de. Sağ olsun beni haberlendirdi. Ben de teslim aldım. Para bende. Ayrıca tekrar teşekkür ederim. Sağ ol yavrum. Önce kim o dedim. Bu genç beni seslendi bana. Para buldum teyze dedi. İndim aşağı. Adnan Menderes Savrun'un para. Ben teslim aldım. Ev sahibimi de aradım. Ben de emanetin bende diye gelince alacaklar. Teşekkür ederim gence de.
Para ne kadar?
4800 galiba. Ben saymadım da üstünde öyle yazıyor.
Evet, belediye temizlik işçimiz, kardeşimiz Alacami Caddesi'nde temizlik yaparken orası süpürgecilik yapıyordu. Orada bir miktar para buldu ve bunu örnek bir davranışla sahibine teslim etti. Ben böyle işçilere gurur duyuyorum.
Siz de ödüllendirdiniz değil mi?
Biz de tabii altınla ödüllendirdik kardeşimize. Vereceğim ben şöyle.
Bu şekilde.
Al, lütfen.